Çelik ile Çelen Çiftlik'te. Gün doğarken kuş sesleri Çeşme'nin çiftlik mahallesini sarmıştı. Çelik ve Çelen anneannelerinin taş evinde tatildeydiler. Bahçedeki incir ağacının altında kahvaltı ederken Çelen heyecanla "Bugün çiftliği keşfe çıkalım mı?" dedi. Çelik gözlerini kısıp uzaktaki zeytinliklere bakarken anneannesi "Haydi bakalım, zeytinliklere doğru yol alın." dedi. Çelik "Oralar sanki bir şeyler saklıyor, haydi keşif zamanı." dedi. İki kardeş toprak yoldan yürüyüp zeytin ağaçlarının arasına daldı. Ağaçların gövdeleri bükülmüş, yaşlı ama güçlüydü. Rüzgar yaprakları hafifçe hışırdatıyordu. Bir ağacın dibinde taşlarla çevrili küçük bir alan vardı. Ortasında çatlamış, yosun tutmuş bir testi duruyordu. Çelik eğilip testiyi yerinden oynattı. Altında sararmış, kıvrılmış bir kağıt çıktı. El yazısıyla yazılmıştı. Doğaya saygı duyarsan o da sana sırrını fısıldar. Güneş yükseldikten sonra gölgene bak. Çelen'in gözleri ışıldadı. Bu gizli bir harita gibi, dedi. Öğle vakti gelince çocuklar tekrar aynı ağacın başına döndü. Güneş tam tepeye yakınken ağacın gölgesi kuzeye doğru uzanıyordu. Gölgeyi takip ederek patikaya girdiler. Lavantalarla bezeli bir yoldan geçtiler. Uzakta cıvıldayan kuşlar ve arıların uğultusu eşliğinde yürüdüler. Gölge yönü onları dere kenarına götürdü. Dere sessizce akarken bir başka yaşlı zeytin ağacı beliriverdi. Gövdesinde gizli bir kovuk vardı. Çelik içeriye uzanıp bir kutu çıkardı. İçinde lavanta tohumları, eski taş paralar ve bir not vardı. Zenginlik toprakta ve paylaşmaktadır. Bu tohumlar köyün geleceğidir yazıyordu. Tohumları yanlarına alıp uzaklaştıktan sonra çocuklar deniz tarafından gelen sesleri duydular. Sabah avından dönen sandallar, balıkçı tekneleri yanaşıyordu. Balık mezatı başlamıştı. Kalabalık bir grup açık artırma ile balık satın alıyordu. Çelen şaşkın, bu balık pazarı değil, sanki tiyatro. Çelik kahkahayla, ama başrolde levrek oynuyor. Bir balıkçı amca gülümseyerek küçük bir çipura uzattı. Bu sizin için, köyün yeni maceracılarına. Çocuklar mutlulukla teşekkür etti. Ertesi gün çocuklar lavanta tohumlarını muhtara götürdü. Haber mahalleye yayıldı. Köy meydanında toplanan kalabalık hep birlikte belirledikleri bir tarlaya lavanta ekti. Anneanneleri gözyaşlarıyla bu toprakların bereketini yaşatmak sizin elinizde, dedi. Çocuklar ilk kez büyümüş gibi hissetti ve gururlandılar.
Gün batımında ilk başladıkları ağacın altına geri döndüler. Gölge şimdi batıya uzanıyor, gökyüzü turuncudan mora dönüyordu. Çelen elini ağacın gövdesine koydu. "Bu ağaç gerçekten konuşuyor gibi." Çelik fısıldadı, "Doğayı dinlersen o her şeyi anlatır zaten," dedi. Yolda yürürken deniz kokusu artar. Karşılarına altın kum sahili çıkar. Kumlar altın gibi parlar, suysa cam kadar berraktır. Çelen ayakkabılarını çıkarıp suya girer, "Burası başka bir dünya gibi," der. Çelik ise yumuşak kumları avucuna alır, "Gerçekten altın gibi, bu yüzden burası altın kum," diye gülümser. Küçük bir mola verirler. Ayaklarını serin sulara sokup dalgaların melodisini dinlerler. Yolları Pırlanta plajına düşer. Burada rüzgar daha güçlü eser. Gökyüzünde rengarenk uçurtmalar süzülür. Sörf tahtalarında uçurtmaya bağlı insanlar havalanır gibi su üstünde kayar. Çelik hayran kalır, onlar uçuyor mu? Çelen gözlerini kocaman açar. Keşke biz de yapabilsek. Yakındaki bir eğitmen yanlarına gelip, bir gün öğrenmek isterseniz siz de bu dansa katılabilirsiniz der. Çelik ile Çelen, o yaz günü sadece zeytin ağaçlarını, lavanta tarlalarını ya da balıkçı pazarını keşfetmedi. Onlar bir köyün kalbini, doğanın dilini ve her taşın, her dalganın bir hikayesi olduğunu öğrendi. Kimi zaman gölgeleri izlediler, kimi zaman rüzgarla yarıştılar. Ama en önemlisi doğayla dost olmanın kalplerini nasıl büyüttüğünü fark ettiler. Bir sonraki masalımız Germiyan'da geçiyor sevgili çocuklar. Takip etmenizi rica ediyoruz. Hoşça kalın.